Merhaba arkadaşlar, biz örgü severlerin en büyük problemlerinden birisi iplerimizin bu şekilde pörsümesi, daha sonra da düğüm düğüm olması. Ne yapıyoruz? Düğümleri açacağız diye çok zaman kaybediyoruz. Size iki şekilde sarma yöntemi göstereceğim. İplerimizi güzel şekilde sardığımızda pörsümeyecek, düğüm düğüm olmayacak. Sonra da isterseniz bakın ipimizi içten alarak da e, ipimizin ucunu tığımızın yardımıyla yakalayarak bu şekilde, ister içten, bakın çok rahat geliyor. O kadar rahat geliyor ki isterseniz dışından e, örgü ya, alarak ipimizi rahatlıkla örebilirsiniz. Kolay kolay da pörsüyeceğini düşünmüyorum. Kendiliğinden sıkı bir sarım oluyor. Belki fabrika gibi olmasa da e, çok kullanışlı ve e, kutularınıza koyarken de çok düzenli bir e, yani hacim olarak az yer kaplayacak, kolay kolay porsumeyecek, size büyük kolaylıklar sağlayacak. Muhafazası da kolay olacak. İsterseniz başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Eğer ipimizin içinden çıkarak, hani içinden yakalayarak gelmesini sağlıyorsanız ilk önce şöyle arkadaşlar küçük bir e, parmağınıza küçük minnak bir sarım yapın. Sonra bunu şöyle avucunuzda tutarak, çünkü bunu tığ yardımıyla yakalayarak ucunun rahat yakalanmasını sağlayarak parmağımıza bakın bu şekilde çapraz olarak sarıyoruz. Sardıktan sonra sonra bunu çapraz yapıp yine bir çapraz olarak sarıyoruz. Sonra parmağımı içerisinde oynatarak yine çapraz olarak sarmaya devam ediyorum. Hafifçe elimi döndürüyorum. Döndürüp yine sarmaya devam ediyorum. Bakın parmağımın etrafında döndürüyorum. İlk başlarda biraz esnek yapmaya çalışıyorum. Çok sıkı sıkı yapmıyorum. Parmağımı rahatlıkla döndürebilmek adına. Yoksa e, parmağınızı rahat döndüremezsiniz. E, sarımınız sıkıntı olacaktır. Çok sıktırmadan hafif hafif, sonra parmağınızı hafif hafif döndürerek bu şekilde sarmaya devam ediyorsunuz. Benim çocukluğumda Nesibe teyzem vardı. Ee, yaşıyorsa Allah selamet versin, öldüyse Allah rahmet eylesin. Böyle parmağını koyarak sarardı ama hiç dikkat etmemiştim. Karşımda e, daha sonra karşıma çıkınca sizlere hatırlatmak adına ben de göstereyim istedim. Eskiler, e, yani eski hanımlarımız e, o kadar güzel teknikler kullanmışlar. Bunların yok olmasına gönlüm razı olmuyor. Bakın hep çapraz olarak Parmağımı hafifçe oynatarak bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Bu gittikçe kendiliğinden sıkılaşıyor arkadaşlar. Böyle iki üç sarım yaptıktan sonra döndürerek, sürekli döndürerek sarıyorum. Evet, bu arada gördüğünüz üzere ipim pörsüdüğü için dolaşıyor arada. Onu bir yandan da onu açarak sarmaya devam ediyorum. Bu şekilde sardığınızda ipleriniz e, pörsümeyecek. İster içten ister dıştan yakalayarak sarmayı yapabil-, yani ipinizi sarma işlemini tamamlayabilirsiniz. Gayet kullanışlı, gayet güzel ve kolay. Kolay olduğu için paylaştım. Şeklinin çok çok aşırı düzgün olması belki mühim değil ama siz eğer böyle şeyleri önemsiyorsanız sarımların sayısını azaltırsınız. Kısa kısa şöyle iki. Ama e, ya benim için çok çok önemli değil ama hani sarılsın ama düzgün sarılsın, düzgün olsun, kullanışlı olsun derseniz daha fazla da sarabilirsiniz. Ama şeklini önemsiyorsanız daha az sararak, bakın parmağım altta, bu şekilde sarma işlemine devam ediyorum. Oldukça pratik. Küçük küçük iplerinizi sarabilirsiniz. Büyük iplerinizi de bu şekilde sarabilirsiniz. Küçük ipleriniz dahi kesin, yani kolay kolay pörsümüyor arkadaşlar. Çok kullanışlı. Özellikle zaten küçük ipler için daha bir kullanışlı. Öyle söyleyebilirim sizlere. Çünkü küçük ipler çok daha kolay çözülüyor. Çok daha kolay bozulabiliyor. Evet, bu şekilde sarıyoruz. Bakın ortada parmağımı çıkarayım şöyle. Bir delik oluşuyor. Gördüğünüz üzere arkada da bir delik var. Sonra tığınızın ucuyla isterseniz o yaptığım yerdeki şeyi, ipi yakalayarak ucunu çekebilirsiniz. Ama ben şimdi çekmek istemiyorum. İpimi sararken sıkıntı olmasın diye. Sonra parmağınızı yine koyarak bakın, ya da şu şekilde de sarmaya devam edebilirsiniz. Deliğin üstüne gelmeyecek şekilde sadece şu uçtan koyarak alttaki deliğe gelmeyecek şekilde sarma işlemine devam edersiniz. Yine ortada parmağınızı oynatarak bakın bu şekilde sarıyorum ve sarma işlemini devam ettiriyorum. Alttaki bakın ortadaki delik de bu şekilde. Ama garanti olsun derseniz iyice de ittirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, parmakla sarma işlemi böyle. Ee, isterseniz bir diğer e, yönteme geçelim. Arkadaşlar, pörsüyen iplerimizi sararken babamdan öğrendiğim yöntemi size göstereceğim. Benim babam yapı ustasıydı ve inşaatlerde e, duvarlarda terazi olarak çilpi ipi denen ipi kullanırdı ve o ip floş bir ipe benziyordu. Ve o ip kaygan olduğu için de kendince e, sardığı bir teknik vardı. O da mutlaka bir yerlerden görmüş ya da öğrenmiş olabilir. Ama ben babamdan öğrendiğim yöntemi sizlere göstermek istiyorum. E, siz benim elimde şöyle bir boru var. İsterseniz kalem kullanabilirsiniz. Ama yüzeyinin kaygan olmasında fayda var. Çünkü bu boruyu e, sonra çıkaracağız. İlk önce bakın borunun etrafına ipimizi belli bir miktar saralım. Bu şekilde. E, sardık, belli bir birazcık sardıktan sonra bakın ipimiz e, gördüğünüz üzere e, pörsüdüğü için dolaşıyor. Bu ne yapıyoruz? Bu şekilde sararak pörsümesine engel oluyoruz. İsterseniz eğer bu ipi içten çekerek örmek istiyorsanız şöyle uç bırakabilirsiniz. Ama e, arada ben e, problem çıkarmasın diye şöyle üstünden saracağım. Ben dıştan örmeyi tercih ediyorum. Bakın belli bir miktar sardım. Rastgele, yani özenmeden sardım. Çünkü benim için zaman önemli. Ben en güzel şekilde hani hem sarmak hem de e, kullanışlı bir sarım olmasını e, sağlamak istiyorum. Bakın şöyle bir çapraz, birazcık da el manevralarıyla bakın elimle döndürerek hafifçe hem elimin etrafında boruyu döndürüyorum hem de ipimle çarpılar oluşturuyorum. Bu şekilde. Ben şimdi size e, göstermek adına bakın yavaşça yapıyorum. Bakın çarpılar oluşturuyorum. Bir yandan da e, hafifçe borumu çeviriyorum. Hem ipimle çarpılar oluşturuyorum. Bakın borumun önce arkasından sonra bakın bu şekilde yavaşça göstereyim. Sonra bakın bunu daha sonra elimle bu şekilde hızlı hızlı yaparak hızlı bir sarım yapabilirsiniz. Yine işte gördüğünüz üzere ipim pörsüdüğü için dolaşıyor. Siz de görüyorsunuz. Bu da örgümüzü yaparken bize zaman kaybettiriyor ve can sıkıcı olabiliyor. Tam örmeyi, e, örmek istiyorsunuz ve ipiniz pörsüyor. Bu çubuğunuzu daha kısa da tutabilirsiniz. Yani sarması o zaman daha da kolay olacaktır. E, kalem kullanabilirsiniz. Ama ben e, hani bebeklerime kullanıyorum bu boruyu. O yüzden de çok fazla kısaltarak da e, hani Kısalttığım zaman bebeklerimin boynunda kullanamayacağımı düşünerek uzun daha da fazla kısaltmak istemedim. Bu arada ipim de ince, ince olduğu için daha fazla sarım gerekiyor. Ama kalın ipli olduğunda çok daha işiniz kolay olacak. Bu şekilde arkadaşlar bir yandan hafifçe el, bakın baş parmağınızın yardımıyla boruyu ittirerek bu şekilde bakın hem boruyu döndürüyorsunuz hem de el manevralarıyla sarıyorsunuz. Bakın gördünüz mü ipin sarımını? Sanki fabrikasyon gibi. Bu şekilde. Sonra bitinceye kadar sarmaya devam ediyoruz. Bakın ben bunu daha hızlı da yapabilirim. Borum biraz daha kısa olsa belki daha da hızlı olur. Ama size göstermek adına bakın yavaş yavaş tekrar yapayım. Şu şekilde bakın. Borumun altından şöyle ama çapraz çapraz gidiyorum. Bakın. Ve küçük küçük el hareketleriyle bu şekilde sarıyorum. Zamanınızı daha fazla almamak adına ben sarayım. Sonra da boruyu nasıl aradan çıkardığımı size göstereyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.